Herkese selamlar. üç nokta altı yamasının canlı yayını çıktı. Ben de özetini bu videoda sizlere anlatıyor olacağım. Videoya başlamadan önce şu anda ekranda kodları görüyorsunuz. Bunlar aynı şekilde aşağıdaki sabitlenen yorumlarda da bulunuyor. Elinizden geldiğince bu kodları hızlı bir şekilde yazmaya özen gösterin. Çünkü çok kısa bir süre sonra bunlar artık kullanılamaz hale gelecekler. Kodları da yazdıktan sonra isterseniz hızlı bir şekilde artık videoya başlayabiliriz. Evet, öncelikle bannerlardan bahsedeceğim. Bannerların ilk phase'inde Nahida ve Nilou bizi karşılayacak. Şahsen ben Nahida'yı phase ikide bekliyordum ki, daha doğrusu umuyordum ki phase ikide gelir umarım diye. Çünkü yeteri kadar bir işim yok ve Nahida'yı da almak istediğim için bu yamada pek alabilecek gibi gözükmüyorum. Eğer ki şansım yaver gitmezse rate up'ım var ama pitim on dört olduğu için bu yamada büyük ihtimalle de alamayacağım yine aynı şekilde. Bunun haricinde Phase ikide Baizhu ve Ganyu gelecek. Tabii ki de Kaveh de bunların yanında çıkma şansına sahip olacak. Kendisi yeni dört yıldızlı karakterimiz olur. Nahida ve Baizhu ile beraber tabii ki de yeni questlerimiz de eklendi oyuna. Nahida'nın Part iki questline'ı eklenecek. Aynı şekilde Baizhu da yeni eklendiği için onun da questline'ı oyuna eklenmiş olacak. Bir de bu iki görevin yanına Layla'nın Hangout görevi de eklenmiş olacak. Hangout sevenlere duyurulur. Şimdi hızlı bir şekilde isterseniz etkinliklerimizden bahsedelim. Etkinliklerden sonra da daha büyük olaylara geçeceğiz zaten. Öncelikle yayında ilk duyurulan etkinlik bizim yamamızın en büyük etkinliği olan altı karakteri kapsayan büyük bir etkinlik. Bu etkinlikten bir adet bedava Faruzan alabileceksiniz. Yani tam potansiyelini full consta gösteren bir karakterin etkinlikten verilmesi bence free to play'ler için gerçekten çok önemli bir şeydi. Avare main'ler vesaire varsa büyük ihtimalle bu Faruzan'ı zaten havada kapacaklar diye düşünüyorum. Etkinliğimizde bir adet astroloji ile alakalı etkinlik, bir adet yapı yaptığımız bir etkinlik, bir adet arkeoloji ile uğraştığımız bir etkinlik, bir adet hikaye odaklı bir şeyler bulmaya çalıştığımız biraz daha böyle gizem dolu bir etkinlik, bir adet klasik zaten olmazsa olmazı savaş etkinliğimiz ve son olarak da bir adet çok tatlı gözüken bir platform etkinliği geliyor. Bu saydıklarımın hepsi tabii ki de bu söylediğim başta en büyük etkinliğin içindeki mini etkinlikler gibi düşünebilirsiniz. Bu yüzden de zaten bizim yamamızın en büyük etkinliği olarak eklenecek. Sıradaki bir etkinliğimiz çöldeki yaratıkları temizlediğimiz ve en sonda da büyük bir yaratıkla savaştığımız bir etkinlik olacak. Hatırlarsınız zaten buna benzer bir etkinlik yine gelmişti. Sadece sonda boss'la savaşmıyordunuz. Belirli yaratık kamplarını temizleyerek Glide ile beraber bir yere uçuyordunuz. Sıradaki kampı temizliyordunuz. Bu şekilde birkaç kamp temizleyerek etkinliği bitiriyordunuz. Üçüncü etkinliğimiz yine yamadan yamaya gelen karakter deneme etkinliğimiz. Normal bir savaş alanında kendiniz kurduğunuz, kendi karakterlerinizi kurduğunuz veya oyunun size sunduğu karakterlerle oluşturduğunuz takımlarla küçük bir domaine giriyorsunuz. Bu domainde işte karakterleri deneme fırsatı buluyorsunuz. Bence yine güzel bir etkinlik. Ben seviyorum şahsen bunun karakterleri denemek adına. Dördüncü etkinliğimiz tabii ki de diğer etkinliklere göre biraz daha küçük bir etkinlik. Yetenek kitabı kasma etkinliği geliyor. Eğer ki sağda solda böyle kasmadığınız yetenekleri düşük karakterleriniz varsa yine bu etkinlik sayesinde çarpı iki ödülle karakterlerin yeteneklerini yükseltebilirsiniz. Buna ek olarak iki adet yeni artifact setimiz geliyor. Yeni ve büyük ihtimalle artık son bölgemiz olsa gerek burası. Bir bölge daha eklenecek Sumeru'ya. Ben artık her yamada Sumeru'ya yeni gelen bölge demekten yoruldum. Ama tabii ki de yorulduğum kadar da mutluyum. Yani ne kadar bölge gelirse benim için tabii ki de o kadar iyi oluyor. Bu bölge geldikten sonra da küçük bir etkinliğimiz yine araya girecek. Siz bu bölgeyle beraber haritada bir aranara olarak dolaşabiliyorsunuz. Ve siz bu etkinlikte, hatta etkinlik dışında da büyük ihtimalle gösterildiği kadarıyla bu haritada bir gadget ile vesaire aranara olarak uçabileceksiniz. Ve demişler ki hani buna da bir etkinlik getirelim. Yukarıdan böyle bomba fırlattığınız rakiplerinize bir etkinlik gelecek aranara olarak oynadınız. Ve geldik yamamızın son kısmına, yeni yaratıklar, bosslar, yani kısaca savaşacağımız yeni şeylere. Öncelikle iki tane Hilichurl rogue'ları geliyor. Bunlar ne? Tam şu anda zaten ekranda görüyorsunuz. Bunun haricinde bir adet yeni normal boss'umuz geliyor. Şu anda zaten yine kendisini ekranda görüyorsunuz. Ve son olarak da yeni haftalık boss'umuz geliyor. Biraz LoL'deki Aloy'yi andırıyor gibi ama hani kesitlerden gördüğüm kadarıyla biraz böyle dokungaçlarla vurmayı seven bir arkadaşa benziyor. Yani kısacası bizi üç nokta altıda yine güzel bomba gibi şeyler bekliyor. Evet, üç nokta altı yamamız bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.